Kazakistan'da Orta Asya'nın en büyük camisi Büyük Nur Sultan Camii törenle açıldı. Türk İnşaat firması tarafından inşa edilen caminin açılış törenine kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev de katıldı.
Kazakistan bayrağının rengini andıran gök mavisi kubbesi ve minareleri ile Nur Sultan Camii ziyarete açıldı.
Arkamda görmüş olduğunuz cami Orta Asya'nın en büyük camisi. otuz bin kişinin aynı anda ibadet edebileceği bu cami altmış sekiz bin metrekare üzerine Türk firmaları tarafından inşa edildi. Kubbesinin yüksekliği yaklaşık doksan metre. Minarelerinin yüksekliği ise yüz otuz metre olan bu caminin açılışı Kazakistan'ın kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'in katılımıyla gerçekleşti.
Nazarbayev konuşmasında bu caminin ibadete açılması sadece başkentimiz ve ülkemiz için değil, tüm Müslüman alemi için önemli olay dedi. Caminin kubbesi dünyadaki en büyük açıklığa sahip olan ana kubbelerden biri olma özelliği taşıyor.
Camimiz otuz bin kişilik bir cami. Ee, üzerinde bulunduğumuz halı Hindistan'da üretilen, el dokumasıyla yapılan ve beş bin kişinin katılımıyla yapılan bir halı. Ana kubbemizin genişliği de altmış iki metredir ve bu kubbede yeryüzünde şu anda dünyadaki en büyük açıklığa sahip olan ana kubbelerden bir tanesidir.
İnşaatı üç buçuk yılda tamamlanan caminin sadece bir ibadethane değil, aynı zamanda turistlerin ziyaret edeceği ve şehrin önemli sembollerinden biri olması bekleniyor.